E, altı Ekim iki bin yirmi bir Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi arkadaşlar e, arkamda bir e, ev var. Evde yeşil bayrağı görüyor musunuz? Yani e, İslami bayrak, yeşil bayrak. Adam şeriatı ilan etmiş. Bayrağı dikmiş. Değil mi? Şimdi işin şakası. Bakar mısınız hoşgörüye? Yani azınlıklara gösterilen hoşgörü. Yani bu bayraklar artsa zaten izin vermez de. Şunu diyeceğim. Mesela İngiltere'de e, hani Türkiye'de evlere, evlere bayraklar asıyorlar ya böyle. Türkiye'de öyle fazla bayrak asamazsın. Yani polis gelir seni e, yani e, fazla bayrak astığında gelir seni uyarır. Yani İngiliz bayrağı astığında uyarır. Ama azınlıklara karşı bir hoşgörü var. İşte adam bak işte Müslüman bir adam, sakalı falan biliyorum, gördüm. Evine bayrağı dikmiş. Ulubatlı Hasan gibi şeriatı ilan etmiş. Biliyorsunuz İngiltere'de şeriat mahkemeleri de var. Kaçtı? on iki, on iki, on iki tane mi on altı tane mi öyle bir şey. Tabii göstermelik. Ee, öyle baş, baş kesme falan bilmem ne falan öyle kararlar çıkmıyor. Fiske bile vuramıyorsun şeye, kadına. Yani izin vermiyor. Ee, göstermelik. Böyle gaz alıyor işte. Böyle gaz alıyor. Bak İngiliz bayrağına izin vermez. Adam bak şey yapmış. Hmm, bayrağı dikmiş. Ee, İslam bayrağını dikmiş. İşte Anadolu Ajansı, e, T R T haber vereceksen böyle şeylere haber ver. Böyle şeylerden bahset. Yani Türkiye'de fitne olup da Türkiye'ye fitne olarak sokulan ama Avrupa'da e, e, hoşgörü içerisinde olan şeylerden bahset. Evet, görüyorsunuz değil mi? Bayrak güzel dalgalanıyor. Bak, yeşil bayrak işte. Şöyle bir daha bakalım, pardon. Şöyle. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Dalgalanıyor. Üzerinde Arapça bir şeyler yazıyor. Tam okunmuyor. Böyle. Evet arkadaşlar. altı Ekim iki bin yirmi bir Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. İşte Türkiye'de fitne olan şeyler, Türkiye'ye fitne olarak sokulan şeyler İngiltere'de değil. İşte mesele bu. Böyle gazını alıyorlar insanları. Böyle ee, işte böyle tamamı, tamamen olmasa bile barış içerisinde geçirebiliyor. Geçinebiliyorlar insanlar yani. Neyi gösterdik? Konumuz neydi? Yeşil bayrağı, İslam bayrağını adam dikmiş eve. Yani şeriatı ilan etmiş. İşin şakası tabii. Peki.